Sende, sen ne tatlısın. Hoşlandım senden, sen ne tatlısın. Bakalım bunu nasıl yazmışım. Bu da var hayatta, bil tabiattır. Derim yiyilmez ki, lokum gibidir. Doyulmaz tadına, bal gibi tadındadır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Yorgun düşer beden, nefis doymuyor. Yaratılmış canlı ölüm tatıyor. Vardır hakikattır, der tabiattır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Dert attım içime, kimse bilmesin. Gözler dolar ağlar onun aşkına. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza düşüyor.